Merhaba arkadaşlar, Farming Simulator on sekiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yine fabrikaları geziyoruz. Arkadaşlar mor, bu gördüğünüz benim tanıttığım araçların fabrikadan aldığım araçlardır arkadaşlar. Bugün size farklı bir etkinlik hazırladım. Onun fabrikasına gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videolarımı beğendiyseniz bunu yüzde yüz beğenirsiniz. E, çünkü ben video içerik üreticisiyim. Yani kendi videolarımı kendim yapıyorum ve farklı tarzlarda yapıyorum. Diğer videoları izlediyseniz abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar yorumlara önem veriyorum. Yorumlara göre kendi videolarımı düzenliyorum. Burası... Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ara, fabrikada tanıtıyordum. Az önce de bahsettim. Bugün sizlerle yine araç fabrikalarını tanıtacağım. Bugün Jeep konusundan ele aldım arkadaşlar. Fabrikanın önünde jipleri gördüğünüz gibi arkadaşlar kuyruk halinde yeşil, siyah, yeşile benzer bir renk, mor, mavi, açık mavi, kırmızı, açık kırmızı, yeşil, sarı, turuncu gibi bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı tane tır arkadaşlar, jip. Fabrikayı da görüyorsunuz. East West. Fabrikanın büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Ve etraftaki tarlalar falan, hız limiti yirmi beş, traktör çıkabilir, tarım arazisidir falan filan, Farmington. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araçlara daha yakın bakabiliyoruz. Hızımızı düşürelim. Abi bu hızla gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fabrikanın devasa boyutu ve araç kuyruğu hepsi jip, farklı renklerde bu arada. Farklı tür, farklı renk. Hızımızı bir tık arttırıyoruz. Yine düşürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Hepsi birbirine sıfır park edilmiş. Jipimiz olduğu için arkadaşlar bunu sadece tanıtıyorum. Bunu fabrikama götürmüyorum bu jipleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fabrikamıza yine yola koyuluyoruz. Arkadaşlar videolarım farklıdır çünkü ben video üreticisiyim. Yani kendime size uygun farklı, mesela videoda yer almayan farklı özellikler ve konumlar yapıyorum. Sadece yapanınız tek şey abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Buna ve buna benzeri videoları görmek istiyorsanız emeğimin karşılığını verin. Size bir sürü video yapayım arkadaşlar. Farklı Türk. Ha bu arada ben sadece bu oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Farklı farklı türlü oyunlar da oynuyorum. Savaşçıyla P U B G Mobile olsun. E, farklı yani her türlü oyunu oynuyorum. Zaten bu kanalımda her türlü oyunu da paylaşacağım. Evet şimdi E, fabrikamıza yeni bir araç daha ekledik. E, bu vardı diye getirmedim. Gördüğünüz gibi çiftliğimiz. E, işte e, bir sürü fabrika gideceğiz. Taksi olsun, hayvan taşıma römorku olsun, e, vesaire, biçme, ekme araçlarını da göreceksiniz. Polluk falan, bunların bütün videosunu çekeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Fabrikayı tanıttım. Jip fabrikasının. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.